Herkese New York'tan selamlar. Bugün hep birlikte Zara'ya gidiyoruz. Bakalım Zara'nın New York fiyatları nasılmış? Şu an yaz sezonuna giriyoruz. O yüzden bütün güzel yazlık ürünler burada. Şöyle bir çanta 60 dolarmış. Bu terlikler de 60 dolar. Şu şapka çok tatlı. Bu da 40 dolarmış. Şu keten görünümlü ceket 90 dolarmış. Bu yanındaki beyaz elbise de 70 dolar. Şöyle minik bir çantayla kombinlemek isterseniz bunlar 35 dolar. Küpelerin fiyatlarına bakalım. Bunlar 27 dolar. Bunlar da 23 dolar. Bu sene böyle parlak pantolonlar oldukça moda oldu. 70 dolarmış. Şöyle bir takım yapmışlar. Pantolon ceket takımı. Ceket 150 dolarmış. Bu içerisindeki bluz 28 dolar. Pantolon da 80 dolar. Mesela altına şu ayakkabıyı alayım derseniz de 90 dolar. Şöyle bir ceket 150 dolarmış. Şu elbiseyi beğendim mesela. Böyle bir atkı gibi bir şeyi de var. 70 dolarmış bu. Şöyle. Şu bileziklerin modası da hiç geçmeyecek herhalde. 28 dolarmış. Şu küpelere de bakalım. 23 dolar. Şöyle bir pantolon 70 dolarmış. Ve renkleri de var. Bikini altı 28 dolar. Bikini üstü de 30 dolar. Ne kadar tatlı bir çanta, pırıl pırıl, 35 hatta 36 dolar. Renkleri de varmış. Şöyle bir ayakkabı 70 dolar.
Kot pantolon da bu şekilde 60 dolar. Şu elbise 50 dolarmış. Arkasındaki kot pantolon da o da 50 dolarmış. Böyle bir abiye almak isterseniz de 90 dolar. Yazın vazgeçilmezi kot şortlar 46 dolarmış. Şurada şöyle bir plaj çantası buldum. 50 dolar. Bu reyondaki bütün kotlar da 46 dolarmış. Soldaki elbise 70 dolar, sağdaki kaftan 90 dolar ve şu aşağısındaki ayakkabılar da 50 dolar. Şu elbise ve bu ayakkabı aşırı tatlı bir takım. İkisi de 50 dolar. Şöyle bir erkek gömlek 50 dolar. Bu ceket böyle kumaşı pamuklu bir kumaş gibi. Bildiğimiz takım elbise ceketi gibi değil, 70 dolarmış. Erkek ayakkabılar 70 dolar. Bu reyondaki pantolonların hepsi 50 dolar. Bu gördüğümüz 3 adet ceket de 150 dolar. Şöyle bir beyaz erkek gömleği 60 dolar. Böyle bir polo yaka tişört de 36 dolar. Erkek terlik 46 dolar, erkek sırt çantası 50 dolar. Soldaki renkli gömlek 50 dolar, sağdaki kot ceket de 70 dolarmış. Bu erkek sneakerlar 60 dolarmış. Bu tişört 36 dolar. Erkek mayo şortlar 40 dolar. Şöyle bir kolej ceket 90 dolar. Çocuk ürünlerine bayılıyorum. Şu harika çanta 40 dolar. Çocuk güneş gözlükleri 18 dolar. Kız çocukları için çok tatlı bir takım. Üstü 30 dolarmış. Alt pantolon da 36 dolar. Mesela bu altın sarısı çantayı çocuğunuza alırsanız 26 dolar. Onu da şöyle bir altın sarısı sandaletle kombinleyeyim derseniz 40 dolar.
Erkek çocuk spor ayakkabısı 50 dolar. Disney temalı bu tişört 23 dolar. Bu şort da 26 dolarmış. Erkek bebekler için yine çok tatlı bir takım sweatshirt 26 dolar. Alttaki kot şort da 18 dolar. Erkek bebek tulum 26 dolar. Şöyle bir şapkayla kombinleyeyim derseniz de 18 dolar. Bebek sandaletleri 40 dolar. Erkek çocuklar için çok tatlı bir kombin yapmışlar. Üst gömlek 26 dolar, alt pantolon da 36 dolar. Çocuğunuz için şöyle bir bel çantası da 23 dolar. Burada çocuk için bir indirim reyonu varmış. Mesela şurada şöyle bir tulum var. 30 dolardan 18 dolara düşmüş. Şurada şöyle bir tişört 18 dolardan 11 dolara düşmüş. Ve bir tane de kot şort 26 dolardan 16 dolara düşmüş. Kız çocukları için aşırı tatlı bir elbise 33 dolar. Son olarak da erkek çocuklar için kolsuz tişörtler 10 dolar ve böyle bir sneaker da 40 dolar.